Merhaba arkadaşlar. Bugün de iftar yemeğimizi yapmaya başladık. Kemikli etli nohut yemeği yapıyoruz. Yağımızı attık. Düdüklüde yapıyorum ya ben her zaman.
Evet, düdüklüde daha iyi pişiyor.
Evet. Hamur gibi oluyor.
Hamur gibi de olmuyor.
Ya gene de şeydi ama nohutlardan değişiyor yani. Etimi kavurdum. Soğanımı atayım. Biraz da böyle soğanım kavrulsun. Sonra salçamı atayım. Salçamızı atalım. Yeter mi sence bu salça Fatma? Bana az geldi ama.
Bence yetmez.
Biz çok salçalı şey yapıyoruz ya, değil mi?
Hı hı.
Şöyle biraz da buradan alayım. Yeter bu kadar bence.
Yeter yeter.
Nohutumuzu da boşaltalım. Biraz da böyle kavuralım. Sonra içine koyalım. Akşam az göründü ya gözüme.
Hı.
Şimdi çok.
Valla.
Vallahi.
Neyse.
Biraz çok az karabiber atalım.
Ya şey şişince çok yapmış ya o yüzden. Bana da az göründüydü akşamına.
Biraz pul biber atalım. Evet. Acı olmasın şöyle. Biraz da tuzunu atalım.
Yeni zaten 2 gün.
Ne yaptın? Tuzlu olur da sonra valla. Şey küçük ya, ayarlayamıyorum ha.
Değil mi? Kaşığımız değişince ayarımız bozuldu.
Ya tuzsuz oluyor ya tuzlu oluyor. Salçası da iyi. Suyumuzu da koyalım.
Biraz daha koyayım suyu da. Su kalmıyor bu düdüklüde var ya Fatma Nur.
Diğerini de bırakıyordu değil mi?
Yeter değil mi bu su yeter.
Bu ama yemekleri özlü yapıyor. Güzel oluyor bunun.
Evet. Su bırakmıyor bunda. Öbürleri aynı koyduğum su geri kalıyordu. Bazen suyu kalmıyor da dibine de neydi geçenlerde yaktığım benim bunu? Gene aynı nohuttu değil mi?
Yok şeydir ya, mercimek çorbası falandır bence.
Ben nohut yemeği zannediyorum ama.
Ha, nohut yemeğiydi aynen.
Nohuttu değil mi? Suyu kalmamış da yandıydı. Kaynayınca da düdüğünü kapatırız.
Nohutumuzun yanına da pilav yapıyoruz. Ben pirincini kavurdum. Buzdolabında da şey vardı, tavuk suyu.
Buzluğa atayım da dondu. Açıldı. Bugün yine alışverişe gittik. Migros'tan ekonomik Ramazan'ın ekonomik kolisi aldık. Öyleydi değil mi kız? Bereket kolisi.
Bereket paketi miydi adı neydi?
Evet. Evet. Kolisi yazıyor.
229 lira. 229.90.
Evet. Onları gösterelim bugün de sizlere.
Ama ondan önce başka bir marketten şey aldık. Sütle yoğurt.
Evet. İhtiyacımız olan aldık. Ondan sonra ona gittik.
Bunlar da Migros'tan aldığımız bereket paketinin ürünleri.
Evet. Evet. Yarım kilo doğuş tiryaki çayı var. Yani alırsanız içinden çıkacakları da şeyiniz olur. Ne çıkacağını bilirsiniz.
Evet.
Söke un var. 1 kilo. Deviriyordum. Kaza oldu. 1 kilo ayçiçek yağı var abalı diye. Salçamız var. 2 tane humuslu makarnamız var. 2 tane ezogelin çorbamız var. Bir tane tuzumuz var. Bulgurumuz var. Bir kilo galiba. Evet, 1 kilo. 1 kilo bor şeker var. Markası bor. Toz şeker, çay şekeri.
İlk defa görüyorum bu markayı.
Ben de ilk defa gördüm. Yayla ithal pilavlık pirinç var. 1 kilo. Pudingi demiş miydin Fatma Nur?
Hayır, bir tane de puding çıktı içinden.
Bir tane de puding çıktı. Bu kadar. Alırsanız sizlere de bir fikir olmuş olur. İçinden çıkacakları bilirsiniz yani.
İftar soframızı da böyle hazırladık. Ayran ve salata yaptık yanına yemeklerimizin. Ezan da okunacak yakında. Herkese hayırlı iftarlar.
Evet, biz sahur için hazırlıklara başladık. Dün börek yapmıştık, onu ısıtacağız. Çay demliyoruz şu anda. Kolunla kapattın az önce, onu şey yapıyordum.
Pardon. Canım.
Ne demek canım? Şimdi de şeyleri hazırlayalım, kahvaltılıklarımızı.
Evet.
Dünden böreğimiz vardı, onu ısıtıyoruz. Sahur soframızı da kurduk. Burada videoya veda edelim. Umarım beğenerek sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.